Yeniden merhaba arkadaşlar. Birinci bölüm olan denetleyici ve düzenleyici sistem ile devam ediyoruz. Burada sinir sistemi konusuna ait sinapslarda impuls iletimi ile ilgili soruları çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Sinaps bölgelerinde görev yapan nörotransmitter maddeler ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Birinci öncüle bakalım. Sinaps boşluğunda üretilir diyor. Sinaps boşluğu hücre dışı ortam olduğu için burada sentez olayı gerçekleşmez. Dolayısıyla nörotransmitter madde üretimi, sentezi sinaps boşluğunda gerçekleşmez. Bu maddelerin üretimi nöron içerisinde, hücre içerisinde gerçekleşir. O yüzden birinci öncül yanlış olur. İkinci öncüle bakalım. Nörotransmitter maddelerden bazıları görevi bittiğinde sinaps boşluğunda hidroliz edilir. Yani parçalanıp etkisiz hale getirilir diyor. Bu ifade de doğrudur. Çünkü bir nöron nörotransmitter maddeyi sinaps boşluğuna salgıladıktan sonra o, nörotra- o nörotransmitter madde görevini tamamladığı zaman bazıları hidrolizle etkisiz hale getirilir. Bazıları basit difüzyonla sinaps boşluğundan uzaklaştırılır. Bazıları onu salgılayan nöron tarafından tekrar hücre içerisine alınıp yeniden kullanılabilir. Bazıları da glia hücresi dediğimiz hücreler tarafından alınıp onlara transfer edilip onlar da metabolik enerji üretimi sırasında kullanılabilir. Her halükarda ikinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Bazı nörotransmitter maddeler uyartıların iletimini durdurucu etkiye sahiptir. Daha önceki testimde de belirttiğim gibi sinaps bölgelerinde e, seçici direnç dediğimiz ya da sinaptik direnç dediğimiz bir olay var. Bu olay sayesinde bir nörondan diğer nörona uyartı iletimi kolaylaştırılabildiği gibi bir nörondan diğerine uyartı iletimi engellenebilir. Bunu da sağlayan tabii ki o bölgeye salgılanan nörotransmitter maddelerdir. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız yalnız bir A seçeneği oluyor arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aynı aksonun ard arda getirdiği uyartılar sonucunda sinaptik bölgede nörotransmitter birikmesine zamansal birikim. Aynı sinaptik bölgede post sinaptik zarın üzerinde sonlanan pek çok aksondan yakın zamanlarda salınan nörotransmitterlerin birikmesine mekansal birikim denir.
Aşağıdaki şekilde A, B, C ve D nöronlarına mekansal birikim oluşturacak şekilde uyarılar verildiğinde zar potansiyelinde meydana gelen değişimleri göstermektedir. Şimdi burada postsinaptik, bazen de presinaptik kavramları karşımıza çıkar. Bu kavramlar nedir? Önce ona bir bakalım. Şuraya iki tane nöron çiziyorum. Bu iki nöron arasında sinaps olduğunu düşünecek olursak, sinaps önceki, sinapstan önceki nörona presinaptik, pre ön, öncü anlamına gelir. Dolayısıyla sinapstan önceki nörona presinaptik, sinapstan sonraki nörona da postsinaptik, sonra sonraki anlamına gelir bu kavram, post kavramı. Dolayısıyla bir numaralı nöron presinaptiktir. iki numaralı nöron ise postsinaptik olarak ifade edilir. Bu kavramları anlattıktan sonra sorumuzun devamına bakabiliriz. Yukarıda verilen açıklamalar ve grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Birinci öncüle bakalım. A, B, C ve D uyarıları tek başına postsinaptik zarda aksiyon potansiyeli oluşturamamıştır diyor. Bakıyoruz. A uyarısı tek başına verildiği zaman aksiyon potansiyeli oluşmamış. Çünkü eşik değeri aşamamış. B'de de aynı durum geçerli, C'de de aynı durum geçerli, D'de de aynı durum geçerli. Dolayısıyla bu üç, dört uyarı tek başına ayrı ayrı verildiği zaman postsinaptik zarda aksiyon potansiyeli oluşturamıyor. Eşik değeri aşamadığı için birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Mekansal birikim oluşturacak şekilde akson tepeciğine iletilen, akson tepeciği dediğimiz kısım da arkadaşlar hücre gövdesi ile akson bölümünün kesiştiği kısımdır. Yani aksonun başladığı bölümdür akson tepeciği. O yüzden tekrar bakalım, mekansal birikim oluşturacak şekilde akson tepeciğine iletilen tüm uyartılar zar potansiyelini eşik değere ulaştırır diyor. Birinci öncülde ne demiştik? A, B, C ve D tek başına aksiyon potansiyeli oluşturamamış grafiğimize göre. Burada ise tüm uyarılar zar potansiyelini eşik değere ulaştırır diyor. Dikkat ederseniz zar potansiyeli bu noktalarda eşik değerine ulaşmamış. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış olur. Üçüncü öncüle bakalım. Eş zamanlı olarak verilen A, B ve C uyarılarına bağlı olarak biriken nörotransmitter miktarı Aksiyon potansiyeli oluşumuna yol açmıştır. Bakıyoruz. A, B ve C birlikte verildiği zaman e, bunlar arkadaşlar bir aksiyon potansiyeli oluşumunu sağlamış. Dolayısıyla da burada biriken e, nörotransmitter madde miktarı aksiyon potansiyeli oluşumuna yol açmıştır diyoruz. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir ve üç, D seçeneği oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sinaps bölgesinde presinaptik nörondan postsinaptik nörona uyartının iletimi nörotransmitter denilen kimyasallar sayesinde gerçekleşir. Bu kimyasal maddeler bazı impulsların sonraki nöronda impuls oluşturmasını engellerken bazı uyartıların birden fazla nörona aktarılmasını sağlar. Yani burada yine sinaptik direnç dediğimiz, seçici direnç dediğimiz olaydan bahsediliyor. Buna göre sinapslarda sadece uyarıcı nörotransmitter maddelerin salgılanması durumunda aşağıda verilenlerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir diyor. İki nöron arasındaki sinaps bölgesinde sadece e, uyarıcı yani kolaylaştırıcı nörotransmitter maddeler salgılanırsa burada engelleme dediğimiz olay gerçekleşmez. Dolayısıyla sinapslarda uyartı iletimi aslında kolaylaştırılmış, sağlanmış olur. Bakalım A seçeneği. Sinapsta uyartı geçişi çift yönlü gerçekleşir diyor. Sinapslarda uyartının geçişi presinaptik nöronun akson ucundan postsinaptik nöronun dendritine doğrudur. Burada uyarıcı nörotransmitter maddelerin salgılanması uyartı iletimini çift yönlü gerçekleştirmez. A seçeneği yanlıştır. Sinapsta iletim hızı artar diyor. Sinapslarda iletim kimyasal maddelerle yani nörotransmitterler sayesinde gerçekleşir ve yavaştır iletim. Dolayısıyla sinapsta iletim hızını artırmaz bu durum. Organlar gelen ilgisiz uyartılarla uyarılabilir. Bakın burada engelleyici nörotransmitterler salgılanmıyor. Sadece uyarıcı nörotransmitterler salgılandığı için organlar gelen ilgisiz uyartılarla da uyarılabilir. Dolayısıyla C seçeneği doğru olur. D'ye bakalım. Sinapsta uyarıların seçilme oranı artar diyor. Hayır, burada seçilme işlemi olmuyor. Çünkü sadece uyarıcı nörotransmitterler salgılandığı için seçilme devre dışı kalmış oluyor. Sinapsta uyarı geçişi olmaz diyor. Sinapsta uyarı geçişi e, gerçekleşir. Çünkü sadece uyarıcı nörotransmitterler salgılandığı için sinapsta uyarı geçişi devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla bakın cevabımız C seçeneği oluyor.
Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Sinapsa ait bazı kısımlar aşağıda gösterilmiştir. Presinaptik nöronu, yani sinaps önceki, sinaps öncesi nöronu, postsinaptik nöron, sinaps sonrası nörondur. İmpulsun iletim yönünü görüyoruz. Akson ucunu görüyoruz. Nörotransmitter maddeler sinaptik boşluğa salgılanıyor egzositozla ve şurada da nörotransmitter maddeleri algılayan postsinaptik nöronun yüzeyinde reseptörler var. Buna göre bir insanda presinaptik nöronun akson yumrusundaki sinaptik keselerden sinaptik boşluğa aşağıda verilen maddelerden hangisinin salgılanması beklenmez demiş. Yani aslında soru aşağıdakilerden hangisi bir nörotransmitter madde değildir demek istiyor. Seçeneklere baktığımız zaman dopamin, histamin, serotonin, asetilkolin dediğimiz kimyasallar birer nörotransmitter maddedir arkadaşlar. Tiroksin ise bir hormondur. Endokrin bezler tarafından salgılanır. Metabolik hızın, bazal metabolik hızın artmasını sağlayan bir hormondur ve nörotransmitter madde olarak kullanılmaz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. İnsanda bir nöronun diğer bir nöronla yaptığı sinaps ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım. Sinaptik boşlukta nörotransmitter maddeler egzositoz ile yayılır diyor. Arkadaşlar burada düşürücü bir ifade var. Bakın, presinaptik nöronun akson ucundan sinaptik boşluğa nörotransmitter maddeler egzositoz ile salgılanır. Ama bunların sinaptik boşluk içerisindeki yayılımı difüzyonla gerçekleşir. O yüzden birinci öncülümüz yanlış olur. İkinci öncüle bakalım. Bir nörotransmitter madde aynı anda birden fazla nöronu uyarabilir. Bir nöronun akson kısmı çok sayıda dala sahiptir. Dolayısıyla bu dalların her biri farklı bir nöronla sinaps oluşturabilir. Bu yüzden de bir nörotransmitter madde e, onu tanıyan reseptör bulunduran tüm nöronları uyarabilir. O yüzden birden fazla nöron uyarılabilir burada. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Sinaptik iletimdeki seçici direnç uyarıyı alan nöronun dendritindeki reseptörler aracılığı ile de oluşturulabilir diyor.
Tabii ki seçici direnç uyarıyı alan nöron dediğimiz postsinaptik nöronun dendrit kısmındaki reseptörler aracılığıyla da gerçekleşebilir. Çünkü bu reseptörler o nörotransmitter maddeyi algılayacak ve o nörotransmitter madde ya uyartının iletimini kolaylaştıracak ya da uyartının iletimini engelleyecek. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız iki ve üç E seçeneği oluyor arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Sinapslarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Birinci öncüle bakalım. Bazıları uyarıcı, bazıları baskılayıcı. Yani durdurucu ya da engelleyici de diyebiliriz aynı zamanda bu ifade yerine. Bu ifademiz doğrudur. Ee, sinaptik direnç meselesine yine geliyoruz. Sinapslarda bazı nöronlarla e, uyartı iletimi engellenir, bazı nöronlarla da uyartı iletimi kolaylaştırılmış olur. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. İmpuls iletiminin diyor kesintiye uğradığı bölgelerdir. Sinapslarda impuls iletimi devam eder. Yani buralarda uyartı iletimi kesintiye uğramaz. Çünkü bu bölgelerde nörotransmitter maddeler aracılığıyla uyartı iletimi yavaşlar ama uyartı iletimi devam etmiş olur. Bu yüzden ikinci öncül yanlış olur. Üçe bakalım. Elektriksel iletim gerçekleşir diyor. Hayır, sinaps bölgelerinde nörotransmitter maddeler sayesinde kimyasal iletim gerçekleşir. Üçüncü öncül yanlıştır. Dörde bakalım. Sinaptik boşluğa her zaman aynı miktarda nörotransmitter salgılanır diyor. Bu değişkenlik gösterir. Uyartının aslında e, yani verilen uyarının e, nasıl diyelim niceliğine göre, e, sıklığına göre, frekansına göre sinaptik boşluğa salgılanan nörotransmitter madde miktarı da değişkenlik gösterir. O yüzden dördüncü öncülde yanlış olur. Cevabımız iki, üç ve dört E seçeneği oluyor arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Sinapslarda uyarıcı ve baskılayıcı sistemler bulunmaktadır. Örneğin bazı postsinaptik reseptörler aktive olduklarında postsinaptik nöronun uyarılmasına, diğerlerinin ise baskılanmasına neden olur. Uyarıcı reseptörlerin yanı sıra baskılayıcı reseptörlerin de bulunmasının önemi sinir sistemi işlevlerinde kendini sınırlamaya ve uyarılmaya izin veren bir ek boyut kazandırmaktadır.
Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım. Bir impuls tüm sinapslardan geçebilir diyor. Bir impuls tüm sinapslardan geçemez. Çünkü bazı bölümlerde engelleme, baskılama, bazı bölümlerde ise e, uyartı iletiminin kolaylaştırılması söz konusudur. Bu yüzden birinci öncül yanlış olur. Bazı sinapslarda impulsun geçişi sağlanırken bazılarında engellenir. Zaten bu ifade birinci öncülle çelişen bir ifadedir. Birinci öncül yanlış ise ikinci öncülümüz doğru olur. Seçici direnç dediğimiz sinaptik direnç sayesinde bazı sinapslarda impulsun geçişi kolaylaştırılırken bazılarında engellenir. Üçüncü öncüle bakalım. Bir uyartı sinapslarda hedef organına yönlendirilir. Bu ifade de doğrudur. Zaten sinaptik dirençteki mantık budur. Vücudun herhangi bir noktasından verilen bir uyarı tüm vücudu etkilemesin, tüm vücut boşuna uyarılmasın, gereksiz madde israfı, enerji israfı gerçekleşmesin ve e, bir uyartı aslında belirli bir e, ne diyelim uyartı iletim yolunu kullanarak merkezi sinir sistemine iletilebilsin diye nöronlarda sinaps bölgelerinde bu sinaptik direnç dediğimiz, seçici direnç dediğimiz olay devreye girmektedir. Dolayısıyla bakın cevabımız iki ve üç D seçeneği oluyor arkadaşlar. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki şekil sinapslarda impuls geçişini göstermektedir. Buna göre sinapslarda impuls geçişi sırasında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle bakalım. Birinci öncülde impulsun diyor sinaptik yumruya ulaşması. Uyartı yani impuls şu şekilde arkadaşlar. Presinaptik nöronun akson ucuna sinaptik yumruya ulaşır. Birinci sırada gerçekleşen olay budur. Daha sonra şurada görüyorsunuz e, kalsiyum kanalları var. Bu kalsiyum kanallarının açılmasıyla birlikte hücre dışı sıvıdan hücre içerisine yani sinaptik yumruya kalsiyum geçişi olur. Hücre içerisine giren bu kalsiyum iyonları içerisinde e, nörotransmitter maddeleri bulunduran sinaptik keseleri harekete geçirerek bunların hücre zarıyla kaynaşmasını sağlayarak içerisindeki nörotransmitter maddeleri egzositoz ile sinaptik boşluğa e, salgılamasını sağlar. O yüzden ikinci sırada gerçekleşen olay nörotransmitter maddelerin sinaptik boşluğa dökülmesidir. Daha sonra sinaptik boşluğa dökülen bu nörotransmitter maddeler bu boşluk içerisinde difüzyonla ilerleyerek postsinaptik nöron üzerindeki Kendine özgü reseptörüne bağlanır. Dolayısıyla üçüncü sırada gerçekleşen olay nörotransmitter maddelerin reseptörlere bağlanması işlemidir. Nörotransmitter maddenin buradaki reseptörlere bağlanması sayesinde sodyum iyon kanalları ya da potasyum iyon kanalları açılarak uyartı ya bir nörondan diğerine geçiş gösterir. Yani uyartı iletimi kolaylaştırılmış olur ya da bir nörondan diğerine uyartı iletimi engellenmiş olur. O yüzden dördüncü sırada gerçekleşen olay komşu hücre zarında potansiyel bir değişikliğin ortaya çıkması şeklindedir. Dördüncü sırada. Dolayısıyla bakın öncüllerimiz verilmiş olan sıraya göre gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Dokuzuncu soruya geçiyoruz. Sinapslarda gerçekleşen nörotransmitter salgılanması ve iletimi sırasında olaylarından hangileri gerçekleşir demiş. Öncelikle presinaptik nöronun akson ucundan nörotransmitter maddeler egzositoz ile sinaptik boşluğa salgılanır. Daha sonra sinaptik boşluğa dökülen bu nörotransmitter maddeler postsinaptik nöron üzerindeki reseptöre bağlanmak için ne yapıyor? Sinaptik boşluk içerisinde basit difüzyon ile yayılım gösteriyor. O yüzden aktif taşıma burada gerçekleşmez. Basit difüzyon ve egzositoz gerçekleşmiş olur. Cevabımız bir ve üç, D seçeneği olur arkadaşlar. onuncu soruyla devam ediyoruz. Akson boyunca iletilen impulsun postsinaptik nörona aktarılmasını sağlayan sinapslardaki iletim ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi söylenemez? A seçeneğine bakalım. Nörotransmitter maddeler postsinaptik nöron içine girmez. Evet, nörotransmitter maddeler nöronun içerisine girmez. Yani postsinaptik nöron içerisine girmez. Onun yüzeyinde bulunan kendine özgü reseptörlere bağlanır. A'daki bilgi doğrudur. B'ye bakalım. Nörotransmitter maddeler sinaps boşluğunda difüzyonla yayılır. Bunlar presinaptik nöronun akson ucundan egzositozla salgılanır. Sinaps boşluğu içerisinde difüzyonla yayılım gösterir. B'deki bilgi de doğrudur. C'ye bakalım. Nörotransmitter maddeler postsinaptik nörondaki reseptöre rastgele bağlanır diyor. Rastgele bağlanma olmaz burada. Her nörotransmitter maddeyi algılayan kendine özgü farklı spesifik reseptör vardır. O yüzden buradaki bağlanma rastgele değildir. Seçici direnç vardır. Seçici dirence bağlı olarak da bu olay zaten rastgele gerçekleşmez. C'deki bilgi yanlış olur.
D'ye bakalım. Nörotransmitter maddelerin görevi hücreye özgüdür. Evet, nörotransmitter maddelerin görevi hücreye özgü, özgürlük gösterir. Çünkü e, postsinaptik nöron üzerinde bulunan reseptör onu uyaracak olan e, nörotransmitter maddeye özgü reseptör bulundurduğu için nörotransmitter maddelerin görevi hücreye özgü bir durum sergiler. Hatta buna şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela asetilkolin dediğimiz e, nörotransmitter madde e, iskelet kası dediğimiz kaslarda aslında uyartı iletimini kolaylaştırır. Dolayısıyla iskelet kaslarının uyarılmasını sağlar. Ama kalp kasında tam tersi bir etkiye sahiptir. Kalp kası hücrelerinde ise e, kalbin çalışmasını yavaşlatır. Kalp kası hücrelerinin uyarılmasını engeller. Dolayısıyla da D'deki bilgimiz doğrudur. E'ye bakalım. Görevi biten nörotransmitter maddeler ya sinaptik boşlukta hidrolize uğrar ya da sinir hücrelerine geri alınır. Evet, e, sinaptik boşluk içerisinde görevini tamamlamış olan nörotransmitter maddeler ya e, presinaptik nöron tarafından yeniden hücre içerisine alınıp kullanılabilir, ya sinaptik boşluk içerisinde hidroliz edilip bertaraf edilir, ya sinaps bölgelerinden basit difüzyonla o bölgelerden uzaklaştırılır ya da glia hücresi dediğimiz yardımcı destek hücreleri tarafından alınıp metabolize edilebilir. E'deki bilgimiz de doğrudur. Cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar.